Ural Bey, söyle. Ne vaat ettin onlara?
Onlara özgürlüklerini vaat ettim. Ertuğrul'un kuyruğuna takılıp gitmekle kendi ayaklarının üzerinde yücelmek arasında bir tercih yapacaklar.
Peki, obanı geri aldıktan sonra topraklarımı terk etmezseniz öleceklerini biliyorlar mı?
Elbette bilirler. Onlarla konuştum. Obalarımızı alıp bu toprakları terk-i diyar edeceğiz. Daha ganimetli, daha bereketli topraklara gideceğiz.
<laughs> Sandığımdan daha ahmakmış bu beyler. <laughs> Ben olsam Hanlı Pazarı, altın madenini, hatta Karacahisar Kalesi'ni bırakıp hiçbir yere gitmem. <laughs> Siz Türklerin güzel bir lafı var. Saadettin'den öğrenmiştim. Bu gidişle Türkçeyi sökeceğim. Helal olsun sana. <laughs> Onları eli boş çekip gitmeye ikna etmek büyük iş doğrusu. Büyük iş. <laughs>
Benim için önemli olan Ertuğrul'un soyunu kurutup kayıları kendime bağlamaktır. Sonra da huzur içinde yaşamak. Benim için de, Türkmen beyleri için de bundan daha değerli bir ganimet yoktur.
Ben ve adamlarım obanın yakınlarında seni bekliyor olacağız. Zaferini kutlayan ilk kişi ben olacağım Ural Bey. Ola ki olmaz da bu işi beceremezsen, canın tehlikeye girerse imdadına yetişeceğim. Merak etme.
O vakit zafer bizimle olsun.
Olsun Ural Bey, olsun. Komutan.
Emredin efendim.
Biz Ural Bey'le dönene kadar Çolpan Hatun'u kalede hakkıyla ağırlayın.
Hatun'um benimle gelecek.
O kadar kan dökülecek, Çolpan Hatun zarar görür. Kalede durması en emniyetlisi.
Öleceksek birlikte öleceğiz. Onu burada rehin bırakamam.
Rehin değil, misafir Ural. Biz zaferle dönünce Çolpan'la kavuşacaksın. Böyle olması ikimiz için de daha iyi. İnan bana.
Özleyeceğim bu Türk'ü. Yok, yok, yok artık. Eğer bir hata ederse Çolpan'ı öldürür.
Emredersiniz efendim.